Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bazı kişilerden yorum duydum işte Granny 2 olmuyor diye, virüs içeriyor diye arkadaşlar. İlk önce sorumuza başlayalım. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi buradaki soruya göre birisi demiş ki virüsü müdür korkuyorum da demiş. Biz de arkadaşlar bu arada virüs değildir arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Zaten oyun yani nasıl desem bu videoya göz atarsanız belki virüs olmadığını ikna edebilirim yani size. Şimdi kral mükemmel, şimdi Chapter 2 falan diyorlar arkadaşlar. Chapter 2 hata oluyormuş arkadaşlar. Site yenilendi arkadaşlar, yeniledik. Sonra arkadaşlar işte dosya bulunamıyor çözümü arkadaşlar, bu önceki hataydı arkadaşlar. Şimdi buradan Granny 2'yu indir arkadaşlar. Arkadaşlar bu Cloud aslında Cloud da ama Cloud yanlış olduğu için arkadaşlar Mediafire'ye çevirdim. Mediafire'den indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu arada şunu çekeyim. Arkadaşlar bu arada diğer sorulara da bakayım. Abi bende açılmıyor. Hangi Windows sürümüyse onu seçin diyor. Ben 32 bit uyumluluktan Vista'ydı. Windows 7 yaptım. Gene de olmuyor. Rica etsem bakar mısın demiş. Arkadaşlar bu aslında yani bir diğer sürümleri yani ben ne dedim arkadaşlar? Kanka her uyumluluğu denedim mi? Her uyumlulukta arkadaşlar belki olur arkadaşlar. Bu arada abi telefonda oluyor mu yazmıştı. Telefonda zaten var Google Play'de falan. Arkadaşlar sonra RAM'i falan istemişsiniz. İndireceğim dosya güvenli mi? Arkadaşlar bunu yeniden söylemiştim. Güvenli. Sonra tehdit bulunuyor. Ne yapalım? Sonra yine de siteye devam et arkadaşlar. Herhalde bazı eklentiler falan eklemişsiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bakın arkadaşlar bu da Granny Chapter 2'u. Onu da göstereceğim arkadaşlar. 32 bit işlemi sistemi geçerli mi ve kullanıcı sistem mimarisi. Evet geçerli arkadaşlar ve eğer olmazsa tüm uyumluluğunu yapın arkadaşlar. Şimdi Granny 2'yu bir deneyeceğiz arkadaşlar. Çalışıyor mu diye. Çünkü site yenilendi arkadaşlar. Bir deneyeceğiz. Şu anda açıldı. Bakalım. Arkadaşlar böyle indirilenlerde indirin. İndiriliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ta Pro 2. Bize şu indirilenlerde şey yapalım. Basalım indirilenler. Arkadaşlar siz bunları boş verin. Şöyle kapatayım bir de. Şöyle.
Şimdi arkadaşlar, bu dosyayı indirildiği zaman size haber vereceğim. Ve arkadaşlar, 33 tane yorum gelmiş. Yarısı yani yarısı şeyle, bazı kişiler demiş ki abi şarkını söyler misin arkadaşlar. Şarkı arkadaşlar Full Enes Batur Ayaz müziği arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Sonra 33 tane yorum gelmiş arkadaşlar. Yarısı sorun dolu. Onları da ben çözdüm arkadaşlar. Ve arkadaşlar, burada bazı kişiler şey yapmış işte abi RAM'i falan. Arkadaşlar, burada zaten gösteriyor işlemci şeyini, DX11 sürümü falan. Burada gösteriyor ama bazı kişiler dinlemiyor işte. Dinlemedikleri için de diyorlar işte RAM'i kaç, işte HD ekran kartı ne olması lazım. Hepsi burada yazılı arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani hata falan, bak burada da açıklaması var arkadaşlar. Yani nasıl oynanır, nasıl neydir işte. Şimdi oyunumuz yüklendi arkadaşlar. Bir deneyelim. İndirilenler. Buradan da arkadaşlar klasörü ayıkla diyeceğiz. Şu anda ayıklıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, yine sorunlar falan varsa yorumlara özel olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. İlk, arkadaşlar bu arada eğer şey yazarsanız özcü yazarsınız arkadaşlar, pardon TS yazar, pardon ST yazarsınız arkadaşlar. Ben bakacağım yorumlarınıza işte sorun varsa falan. Şimdi Chapter 2 arkadaşlar gördüğünüz gibi indirildi. Ve arkadaşlar daha oyun falan keşfetmek için. Şimdi basıyoruz arkadaşlar. Bazı kişiler demişti içinde virüs var mı diye. Alın size gösteriyorum arkadaşlar. Alın. Bakın developer çalışıyor arkadaşlar. Sesi de var. Ve arkadaşlar kanalıma like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı bir yükselmeye, yani yükseliyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar böyle şey yazarsa erişime izin ver diyeceğiz. Bir saniye. Heh. Böyle erişime izin ver diyeceğiz. Sadece buraya seçilecek arkadaşlar. Size erişime devam et diyeceksiniz. Elemeyeceksiniz. Play'e basıyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Grandpa falan. Oyun hiç sorunsuz değil arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Müziği kapat. Bakın arkadaşlar Nightmare falan da çalışıyor. Şimdi deneyelim. Belki için diyeceksiniz içinde de virüs vardı, yalan falan söylüyorsun falan diyeceksiniz. Buradan şey atlatalım. Göstereyim arkadaşlar size. Ve arkadaşlar videonun devamı için like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bazen videoları falan atmıyorum. Yorumlara da bakamıyorum arkadaşlar. Bir bilgisayarımdan sıkıntı dolayı. Bilgisayarım da kasıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Size kasmayabilir, kasabilir de bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi açılı gördüğünüz gibi. Bakın sorunsuz değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendisi de hareket ediyor. Hem de Granny'yi ölelim arkadaşlar. Granny ölelim. Granny.
Arkadaşlar, özür dilerim, benim bilgisayarım çok kasıyor arkadaşlar. Aslında kasmıyordu ama şimdi kasmaya başladı. Oha, Grandpa'nın ne işi var orada? Şöyle Granny gelsin arkadaşlar. Siz... Oo! Nerede gördün? Bu arkadaşlar, bu son sürümü, onu da söyleyeyim. Yani helikopter bölümü var arkadaşlar. Hem de öyle bir helikopter arkadaşlar. Bu arada Granny hile de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Granny 2 hilesi de var. Ve arkadaşlar, bunu da söylemeyi unutmayın. Granny son sürüm, yani 1.8 güncellemesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1.3 PC güncellemesi, yani 1.8 güncellemesi. Ve arkadaşlar, bütün herkesin beklediği o an, yani buradan indirebilirsiniz 602 MB ile. Ve arkadaşlar, devamı için tabii ki 20 like falan atmayı unutmayın arkadaşlar. 45 like almışız. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar da yarın yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay. Sorularınızı bu arada yorumlara atmayı unutmayın arkadaşlar. Söyleyeyim.